Duman atıyorum. Dibine.
Ya şey, Cypher yakın. Bravo.
Spike A'da düştü. Bir düşman kaldı.
Burada da burada. Ses geldi bir yerden. AFK lan bu. Ne burada?
Spike A'da.
AFK değil lan.
O zaman Değil değil, tam burada bir yerde o.
AFK değil, AFK değil.
Ha şöyle be. Aynen devam.
Eyvallah Sage. Dostum benim.
Bunları yazalım da.
Sensin kalp.
Ne? Kalp mi? Hayırdır?
Can attı bana. Sıkıştım orada.
Sıkıştıysan tuvalete git.
Ben de eyvallah dedim.
Kakan geldiyse söyle <laughs> yakalım.
Söylemem.
Ben öldüm. Beyler help me. Please. Girdiler.
Duman atıyorum. Kuvvet işareti burada.
Bana can verir misin Sage hayatım? Buradayım.
Senin
55 55 sağ sağ sağ. Reyna'yı vur.
Düşman yerde.
Nice. Ben o silahı alayım mı? Ben o silahı alayım mı?
Spike yerleştirildi.
Allah belanı vermesin.
Dolduruyorum.
Ciao. Dolduruyorum. A'da düşman var. Dolduruyorum.
Bir düşman kaldı.
Yatırdım.
Bana salsana.
Sağ ol. Aa, patlamayacak mı şimdi?
Aa bu çok iyi. Çık çık.
Ver oğlum ver.
Bundan kim sıkılır ya? Şahsen patlıyorum.
Bundan kim sıkılır ya? Şahsen patlıyorum. Nasıl diksiyon?
Onu lütfen bana her zaman at o spreyi.
Gel. Gel daha bir tane daha var. Aa.
O iyi, o iyi, o iyi, o iyi. <laughs> O iyi lütfen yani. Bu arada eli güzel aldım. Sadece one shot atsaydım klipti yani.
Yine acemileri yollamışlar.
One shot atsaydık klipti.
B ya bu sefer. Smoke atıp A gideceğim ben.
Duman indi. Kuvvet işareti burada.
Dolduruyorum. A'da düşman görüldü.
Ben Rampada var.
Kim bu? Can atar mısın Sage bana? Geldim.
Senin için.
Thanks.
Dikkat.
Duman indi.
Bir düşman kaldı.
Geliyorum, uçacağım.
Çanta yolda.
Dibine.
Ah lan.
Sen uçan sert düşer.
Şeyi alsana. Neyse ya, boş ver. Ne takılı bizde?
Şu işi halledelim de keyfimize bakalım.
Bende yağmacı var ikisinde de.
Yağmacı ver bakayım.
Ne vereyim? <laughs>
Elindekini ver bir. <laughs> Ha. Ya da oynayacaksan al al ya. Al al oynayacaksın.
Fark etmiyor ki.
Al al.
Elinde o kaldı o yüzden.
Olsun. İyon oynatıyor bazen.
Düşerim yüksekten seni
Direkt smoke düşeceğim.
Duman atıyorum.
sevmekten.
Dibine. Duman atıyorum.
Beni korusana. Adam burada.
Öldün amına koyayım, nasıl koruyayım?
Oo. A'da da var ha iki kişi. Dikkat edin.
Eğlenmeye hazır mıyız?
Haydi.
Bir dakika göremedim amına koyayım.
NT.
Heaven çıktı.
Yerim senin ağzını yüzünü.
Hey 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 hey.
Kal orada.
Yayın tekrarı var. Dur.
Iso da yakın.
Ya şimdi makarası kanka be.
Spike yerleştirildi.
Sanki bir şey yapacağız ama.
Ben oğlum ben başka bir şey diyecekti zannettim.
Dikkat.
Okey ona. Ona bir şey yoktu. <laughs>
İşaret.
Ayakta kalan son oyuncu.
Düşman yer.
Ben bir ufak korktum.
Göze geldi.
Bu adam alır elini.
<laughs> Sen yayında mısın?
Ne?
Yayında mısın?
Değilim. Valorant açamıyorum.
Görüş kısıtlanıyor.
Ne diyor?
Valorant açamıyorum ya.
Ha, sorun vardı sende. Onu yapsaydık ya.
Bu işler bizden sorulur. Herkes akıllı olsun.
Benim bunlar operatörüm bilmiyor tabii. Neyse alayım ben şunu. Sen de operatörüne takılı bebeğim. İtik mi?
Gittik.
Sarı mı? Sarı mı itik?
Ha? Sarı değil.
Sarı. Aa. Olmadı iş.
Niye sarı takmıyorum? Ben bunu daha çok mu seviyorum acaba?
Bende de yeşil takılı bir haftadır amına koyayım.
Hızlı ol.
Kardeş bana müsaade etsene. Sage beni kaldırır ben ölürsem.
Kanka atayım ilk.
Kuvvet işareti burada.
Dostlarımı yok edemezsiniz.
Yük kalmadı.
Yerini elimle koymuş gibi biliyorum.
Girdiler mi?
Girdi.
Gökte ne var? Sıkıyorsa durun yerinde.
Spike B'de düştü. Bir düşman kaldı.
Ve 4. 5'te 5. Bomba.
Aa.
Dolduruyorum.
Teşekkürler, teşekkürler, teşekkürler.
Acıktık sanki ya. Üzgünüm.
Ne dedim ben?
Sadece kendime yetecek kadar getirmişim.
Ben ne dedim?
Adem'in ne oldu biliyor musun?
Ne oldu?
Antrenmandan çıktım geliyorum kardeşim.
Evet.
Dedim ki gelirken bir kola alayım, sigara alayım falan.
Evet.
Hiçbir kartından para çıkmadı biliyor musun?
Ne diyorsun ya sen?
Allah çarpsın bak çok fena zoruma gitti, gücüme gitti.
Nakit de mi yoktu?
Allah çarpsın hiçbir şey yoktu.
Oğlum söyleseydin ya lan 200 lira vardı atardım ben sana.
Ya amına koyayım maaşı 3 gün geç yatırdılar, yatıracaklar.
Bomba!
Para yok, ananı avradını sikim hayata bak ya.
Bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok.
Mid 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 mid.
Bir şey yok. Sen sigarayı yanı bırakmışsın lan.
Girdi mid.
Dibine. Kuvvet işareti.
Mid mi girdi mi? Ne oluyor?
Duman indi.
Burası.
Oo. O çok kötü oldu.
Şimdi eğlenme sırası bende.
Duman atıyorum.
Bu nerede öldü bu? Clove?
Kalktı gene ölecek salak. <laughs>
Ay bana gelir mi?
Cypher B Heaven.
Gelir.
Atladı sağ.
Bir düşman kaldı.
Reyna orada, Reyna orada, Reyna orada.
Spike B'de düştü.
Site site.
Site mi? Ha tamam. Kamil buradan mı geliyor acaba?
Mid'den bu.
Eminsin değil mi site?
Ayak sesini duydum ya.
Aman burada burada burada.
Atladı aşağı.
Okey.
Yeniden savaşa. Ben yorulmadım. Ya siz?
Ya siz? Hadi oğlum kimse gelmiyor chat. Alo hadi lan akın lan.
Ben senin sesini arttırmam lazım.
Akın lan. Ben de mikrofonu yakınlaştırayım zaten kamera da yok. Ağzıma sokayım onu. Dur. Tamam şu şekilde. Haydi lan. Yavaş. Çevir çevir.
Çevir kardeş.
<laughs> Son saniye bak söylüyorsun oğlum. Oğlum 7900 para var. Niye drop atmıyoruz ya?
Mid öldü.
Ne bileyim abi.
Girdi.
Ben açılıyorum buradan.
Duman indi.
Smoke atmıyorum sana o zaman.
Girdi attı.
Girdi mi?
Girdi girdi.
Bir dakika.
Dibine.
1 2 3. Sage de burada. 4
B Heaven'da.
5.
Dolduruyorum. Kuvvet işareti burada.
Kurdurmam kurdurmam gel.
Duman indi.
Spike yerleştirildi. Bir düşman kaldı.
Duman atıyorum.
Ayakta kalan son oyuncu.
Ben de bayılmıyorum.
Düşerim yüksekten seni sevmezden.
Teçhizat lazım.
Mid'den ulti basmadım peki. Sage mid'den ulti basmadın mı?
Sage iste kardeşim iste.
Ekonomi kanka. Yarım çekiyorum. Ulti basacağım, kapatma kanka istersen. B yok, B yok.
Göster gücünü ufaklık. Dolduruyorum.
B temiz, B temiz. A'ya gidin hepiniz. İlk bende.
Bunu yapamam.
Oğlum ben ölürüm lan burada. Ölür müyüm lan?
54 sayfa gitti.
Duman indi.
Yerine elimle koy.
Duman indi.
Sendeyiz kankuş.
Yerini eline koymuş gibi bulamadı.
Zorba hazır.
Ha. Yerini eline koymuş gibi bulamayınca sayfa.
Ultim hazır.
Mal mı lan bunlar? Oğlum ben yer miyim lan? Eski operatörüme dönüyorum ya. Master oluyorum bak. Ulan ne günlerdi be amına.
Ya.
Ah lan. Ah nazar değdirdim. Ben de ağzımla. Heaven çıktı beyler bayanlar. Clove. Benim operatörü alın.
Beraber oynayalım, beraber oynayalım.
Spike yerleştirildi.
Ben hızlı önden giderim, pompalı var.
Ayakta kalan son oyuncu.
Aa, sağında.
Kanka ben giderim dedim kanka.
Olsun olsun enç.
Hele beni yakalamayı bir denesinler.
Kardeşim bana operatör atıyorsunuz hemen. Kimde para var? Aydoğan operatör at. Atsana oğlum.
İsteyeceğim diye bekliyorum ya.
Aynısı var zaten.
Sende mi yeşil var?
Ha.
İyiymiş usta.
İyisin.
Sen daha iyisin usta.
Sen varsın.
B var, B var, B var.
O kötü oldu.
Sage low attı.
Duman atıyorum. Kuvvet işareti kurdum.
Midi ben alıyorum. Midi alsana, midi al, midi.
Sage can, Sage can.
Yakın geliyor.
Sage kanka can. Kanka can, kanka can. Adamsın kanka.
Yük kalmadı.
Heaven var, Heaven var, Heaven var.
Gökte ne var? Duman atıyorum.
Bir düşman kaldı.
Çöz çöz, helal lan size.
Bunu yapmaya hakları yoktu.
Ah, yanımda canlarım varken sırtımız yere gelmez.
Bak kolay elo. Ne yapalım? Övgü. Bak bak nasıl izliyor biliyorum. Atacağım birazdan sana da neyse. Şimdi atmayayım, ghostlar bunlar. Kapama kanka. Ha şimdi kapatabilirsin. Gitmeseydin lan.
Sırası bende.
Niye gitti hemen?
Koş minik adam.
Duman indi.
Dolduruyorum.
Alkış patlat şurayı popu.
B'ye bak sen bence. Adam girmiş.
Dibine.
Spike A'da düştü.
Spike bize, Spike bize.
Bir düşman kaldı.
Bravo. O solda zaten.
Kuvvet işareti kurdum.
Taraf değiştirmeden önce son tur.
Yarıladık.
Var mı bana alan?
Tasarrufa gerek yok.
Sağ ol.
Abi kameram gelsin ya. Telefon yapıyordu ne güzel. İşini yapmıyor şimdi, donuyor.
Patlak verecekler.
5 geldim. Bir dakika. Kapatabilirsin.
Duman indi.
Ananı sikeyim.
Ben öldüm.
A var, A var.
Ben öldüm beyler, haberiniz olsun.
Dibine.
Ah.
Kanka bu gay kanka.
Kapa çeneni.
Kanka bu gay.
Öldü.
Duman atıyorum.
Kanka bu böyle bir ses tonu yok, bu gay kanka.
Dur dur, buraya kaldırdı, buraya kaldırdı. Sus.
Duman atıyorum. Kuvvet işareti kurdum.
Ben A geçiyorum. Gekko bırak hayvanı.
Oğlum sigaradan bir fırt çekmek istiyorum ama ölürüm.
Mid'den alır infoyu. Gekko.
Mide bakın, ventten beni sikmesin ha. Çok iyi.
Mid var. Yok. Fake smoke.
Bir düşman kaldı.
Dodon dodon.
Abi sigara içiyorum ya gelirse.
Ne dedin usta o işe?
Bana mı diyorsun?
Taraf değiştiriliyor.
Usta.
Baylar bayanlar, B'de default'a, A'da da bir buraya bir de bu ortaya bak.
Yerine saygı
A'nın ortası var ya.
Jet harika mısın?
Bir de buraya, tamam mı? Ha Gekko'cum sen anladın mı?
Mikrofonun kötü kanka, harika değilsin.
Default, B'de default.
Şimdi nasıl?
İyi iyi.
Mükemmelsin bebeğim.
Buraya kursam olmuyor mu?
Oraya kursan olmuyor işte. Kurabilirsen buraya kur. Oraya kurarsan da olur da line up var ya default, o yüzden. Bak işte duruma göre ya. A'da da o iki yer. Ben size full smoke falan aldım. Rushlayın.
Kuvvet işareti burada.
Bomba dostum yolda.
Duman indi.
Dolduruyorum.
Bas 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 bas.
Bomba!
Bas bas bas. Bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok. Atla atla yürü.
Duman atıyorum.
Atladı atladı, evine atladı, evine atladı, evine atladı.
Bir düşman kaldı.
Aslanım benim, aslanım.
İçim içime sığmıyor. Hadi işim gücüm var.
Nerede bu çocuk?
Babalı girdik A'ya.
Aa, bana ondan atsana.
Pompalıyla.
Gekko.
Bana alabilecek var mı acaba?
Pompalıyla carçurt yaptık.
Teşekkürler. Ne yapmışız?
A'ya girdik, pompalıyla carçurt.
Bak ne aldım ben. Çabuk bak, çabuk bak.
Biri bunu alabilir.
5 saniye var.
Hadi göreyim sizi.
Benim pompalıyı atsan usta.
Seçte seçte.
Usta pompalıyı at usta.
Çanta yolda. Çanta yolda.
Duman atıyorum. Kuvvet işareti burada.
Smoke kötü attım City'ye galiba. Oo.
Öldüm lan, trap var, trap var. Trap var dibinde.
Oo. Trap vardı, gitme lan.
Spike taşıyıcımız öldürüldü.
Spike bende.
Spike A'da düştü.
Lan patates ettin bizi be.
Biri gitti.
Site 2, site 2.
Ayakta kalan son oyun.
Enseledim.
Aldın bence. Deş attı vurdu bu arada.
Sağ altın. Sağ altın çıkıyor.
Pompalı yaklaşıyor şu an.
Zor. Enti.
Hadi bakalım ufaklık. Coştur bizi.
Evet.
Şerifinde skin olan var mı?
Şeye gidelim. Mid'den gidelim gelin.
Eyvallah.
Mid'den B. Ne demek? Mid'den hızlı B. Gel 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 gel.
Hayallerini asla bırakma.
Direkt kapı şeyi kırın. Soldan gidiyoruz.
Duman indi. Kuvvet işareti.
Kır kır. O kötü oldu dayı.
Topluluk tanrısı.
Dur dur gitme.
Dolduruyorum.
Çok iyi.
Güle güle.
Gel gel gel.
Dolduruyorum. Dolduruyorum.
Can kaç saniye cana?
30.
Tamam bekleyeceğiz.
Trap var, trap var.
Bekleyeceğiz. Niye attın lan duvarı?
Gireriz buradan.
Var mı sende gakkuş?
Gir. Daldın. Var kuş.
Spike at.
Beraber beraber beraber.
At spike'ı.
Spike bende.
Kur.
Burası.
Trap nerede lan?
Kuruyor.
Oynadık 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 beraber.
Git silahını al. Git silahını al.
Kapalı kurdum, kapalı kapalı kurdum.
Kur bir yere, kur bir yere.
Bir düşman kaldı.
Aslan.
Çok iyisiniz bu oğlum. Makine gibisiniz, canavarsınız. Heaven'da, Heaven'da, Heaven'da. Atlayacak aşağı.
Oğlum line'ı unuttum lan.
Heaven'da.
Hala Heaven'da.
Şuna baksana geliyor mu? Geliyor, tamam geliyor.
Geldi geldi.
Son sayı.
Hadi sıkın dişinizi. Son bir savaş daha.
İste iste raise alayım.
Pompalı oynayacağım kanka.
Şerif attım.
At bana.
Şerif atabilirsiniz. Heaven'a oynayacağım şeyle, pompalıyla.
Dolduruyorum.
Şuraya kurmaya çalışın. Beni butlasan oraya.
Çanta yolda.
Ulan seç dinlemiyorum ki hiç.
Duman indi. Kuvvet işareti.
Ya biz A'yı yapamıyoruz. A bir daha girmeyelim. B'ye gitsene. He, silah gelebilir, silah Gekko. Bekle orada.
Düştü.
Spike A'da düştü.
40 vurdum. Ama can çekti.
Tavuk timing olacak. Ben ölecek şimdi.
Ayakta kalan son oyuncu.
<clears throat> İki Heaven var. Bir tane burası var. Altta 2 olabilir. Bilmiyorum. 2-2 olabilir işte. Ona göre oyna. Evet, 2 2.
Yük kalmadı.
Öbür türlü 2. Speedy Mustafa öldürdü seni.
Bir daha yapalım. B tahmin edecekler.
Sakin olun çocuklar. Birazdan tekrar başlayacağız.
Okey. Oğlum hepinizin ultisi geliyor lan bir tane şeye.
Bence Gekko alsın. Şeyi rampayı tuttum oynarız.
Alsın. O zaman Spike'ı
Rampa değil de, rampa değil de sahada uçuyorum beyler.
Raze'e at.
Tamam arkandan oynayayım, sen rampayı tutarsan ben Heaven'a deşeceğim direkt.
Ya da öyle olmaz ya.
Açıyor mu kuruyoruz Bego?
Ben kuracağım tamam. Senin ultin gelsin diye dedim de.
Duman atıyorum. Kuvvet işareti.
Lavuklar burada.
Burası.
Bomba hazır.
O şeyi vurman lazım.
Duman indi.
Heaven'da Tejo.
Atladı aşağı.
Al bunu City oyna. Heaven al, City oyna.
Spike A'da düştü. Ayakta kalan son oyuncu.
İki orası. 140 vurdum Sage'e, haberin olsun.
Vent.
Bir tane de sol var. Sol tek. Buraya geldi.
Arka sağda lan, sağda.
Ya vardı.
Enti, enti, enti de.
Enti enti.
Bu A'yı alamıyoruz güzel kardeşim. Bir de A yapmayın. Son el zaten ya. Mid'den B yapalım.
Kanka bir daha A yapmadık mı? Son kez bir daha A yapmadık mı? Son kez.
Ya oğlum ya. Of.
Ultim var, ultim.
Vereceğiz yine, göt vereceğiz. Uzuyor maç bir bedavadan.
Ultin nerede? Cypher tutuyor. Giremiyoruz.
Tamam o zaman siz gidin oraya, ben A'ya gireyim kanka, olmadı.
Kanka A'ya giriyoruz da. Kuramıyoruz.
Bir yere girdiğimiz yok oğlum. Sayda bir kere giremedik.
Yani
Sayda bir kere giremedik. Siz giriyorsunuz ölüyorsunuz. O başka bir şey.
Kör atacağım rampa tarafına.
Ben buraya kıracağım.
Yok.
oynayamıyorum.
Duman atıyorum.
Yerini elimle koymuş gibi biliyorum.
Onu ölmeyecektiniz işte. A boş mu? Belli değil.
Boş gibi.
OP OP.
Clove OP Heaven.
Spike yerinde. Ultim hazır.
Dostlarımı yok edemezsiniz.
Okey. Yok edemeyelim.
Rampada kaldırdı.
GC.
Bir düşman kaldı.
Ah lan neyse bitmeyecekseydi be. Kaldırsana bir tutan beni.
Oğlum bu muydu bu muydu ya?
Oh yes, ben harikayım.
Saldıranlar kazandı.
Ben efsane.